Avrupa'nın yerel yönetim şartları var. Biz bunların olduğu gibi uygulanmasını, kabul edilmesini istiyoruz.
Avrupa yerel yönetimler özerklik şartı. Bunu uygulamaya koyacağız.
Gerçekten Kılıçdaroğlu yani iyi bir konuya değindi.
Yerel yönetimler özerklik şartını aynen kabul edeceğiz. Nereye gittiysem aynı şeyi söyledim. Hakkari'de yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Yerel yönetimler özerklik şartının uygulanacağını söylüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul etmiş bunu. Uygulanmıyor. Biz de uygulayacağız diyoruz.
Özerklik adı altında, öz yönetim adı altında devlet içinde devlet kurmaya çalışanların da dünyayı başlarına yıkarız. Bunun böyle bilinmesi lazım.